Bir de bunları çekeyim. Bakın. Kızlar gelin bakayım. Bak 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 şunlara bak. Büyüdüler bunlar da. Evdeki kutudakiler bunlar da. Görün. Gördünüz mü? Evdeki kutular, kutunun içindekiler bunlar. Bakın bunlar da var. Çok sevimliler ya. Sevgisi olmasa inan ki bakılmaz. Bu fileleri niye tuttum dersen bunlar küçük olduğu için deliklerden kaçıyorlar. Çok yaramazlar. Bakın. Nereye çıktın kızım? Horozdan mı kaçıyorsun? Kaçmalısın bence. Bu arada arkadaşlar hiç zeytinimiz yok bu sene. Bir sıcak geldi. Sıcak ağaçları şu şekilde kuruttu. Ve çiçekleri hepsini öldürdü. Hiçbir şekilde bu sene zeytinimiz yok dallarda. Bir tane yemelik bilen yok. Neden bilmiyorum, bu sene böyle oldu. Bakın ağaçlar kurudu. Bir yağmur yağdı, bir dolu yağdı Mersin'e. Ondan sonra sıcaklardan zeytinler olmadı. Hiç zeytinimiz yok bu sene. Şu şekilde oldu. Bileniniz varsa çiçek hep kurudu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Böyle alınca eline ufalanıyor çiçekler. Şuradan göstereyim. Bakın.